Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde Hedef Filo Yönetim Kurulu üyesi Angela Benbasa'yı konuk ediyoruz. Angela hoş geldin. Merhaba, selamlar.
Selamlar, çok teşekkür ederim. İsmimi söylemek zor, haklısın.
Evet, yanlış söylemedim umarım.
Ben söyledim. <laughs> Yok, sadece Angela Benbasa.
Peki, çok fazla karıştırılıyor herhalde. Hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Heyecanlıyım. Soracaklarını merakla bekliyorum.
Vallahi heyecanlanacak bir durum yok. Burada biz bize sohbet ediyoruz. Çok da sağ ol geldiğin için. Çok değerli bir yayın olacak bizim için. Hedef Filo ile Değişik Kafalar'da biz değişik kafaları ağırlıyoruz. Senin de bir değişik kafa olduğunu düşündük. O yüzden konuk ettik ve aynı zamanda tabii ki şirketin yönetim kurulu üyesi olarak da uzun zamandır kariyerini profesyonel bir şekilde sürdürüyorsun.
Evet.
Onu da anlatacaksın. Bu bölümdeki konu başlığımız da büyüyünce ne olmak istiyorsun dedik. İstersen sen büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusunun cevabını bize ver.
Hı hı.
Neler yaptın bugüne kadar? Kariyerin nasıl gelişti? Bir çırpıda 37 sene diyebiliriz herhalde bu başlığa da. Belki biraz kendini anlatırsın. Ondan sonra da diğer sorularımı sorarım.
Teşekkür. 37 senelik iş tecrübem var. Bunun son 27 senesi falan yönetici olarak geçti. Üst düzey yönetici. Ve bu süre zarfında bir sürü mülakat yaptım. Bu mülakatlarda benim açımdan değişmez soru, büyüyünce ne olacaksındı? Ve karşımdaki insanlar da hep çok akıllı, çok mantıklı, işte genel müdür olacağım, başbakan olacağım, belediye başkanı olacağım, şu bölümün müdürü olacağım falan gibi iddialı, güzel cevaplar verdiler. Ama benim beklediğim cevap hiçbir zaman bu değildi. Ben büyüyünce, büyüdüm ama hala kendimce büyümedim. Bir, mutlu olmak istiyorum. İki, öğrenmeye ve merak etmeye devam etmek istiyorum. Çünkü merak ettiğim sürece büyümeye devam edeceğimi düşünüyorum. Ve asla tam manasıyla da büyümek istemiyorum.
Kesinlikle.
Hep böyle.
Harika, harika, harika bir bakış açısı gerçekten. Hepimizin böyle düşünmesi gerekiyor. Ama maalesef böyle düşünmüyoruz. İşte o soru da her çocuğa sorulur aslında, büyüyünce ne olmak istiyorsun diye. Herkesin de bir hayali vardır ya da söylemek için mi söyleriz onu bilmiyorum açıkçası. Şu an düşündüm bir an, birkaç saniye. İşte doktor olmak isteriz deriz, diş hekimi olmak isteriz deriz ya da öğretmen olmak isteriz deriz. Ama meslekler de değişiyor galiba artık.
Meslekler değişiyor, bakış açıları değişiyor. Dolayısıyla değişmeyen şeyin değerler olması gerektiğine inanıyorum ve benim için de merak etmek, öğrenmeye devam etmek, yeni bir şeylere sürekli ekspoze olmak en heyecan verici, yani varoluş sebebi diye söyleyeceğim ama bu kadar akıllıca başlamadım ben iş hayatıma. Aksine oldukça şansa hasbelkader <laughs> bulunduğum yerlere geldiğimi düşünüyorum. Fena olmayan bir eğitimim var kendimce. İyi bir liseden mezunum. Daha sonra istediğim bölümde bir üniversite hayatım var. Hem eğlendim hem öğrendim o dönemde ama üniversiteyi bitirdikten sonra ne yapacağımla ilgili zerre kadar bir fikrim yoktu. Kendime çok güveniyordum yaptıklarımla ilgili. Ama ne olmak, gerçekten ne olmak istediğimle ilgili hiçbir fikrim yoktu. Ve tabii benim zamanımda iş arama gazete sayfalarından oluyordu. <laughs> Kariyer.net veya benzeri şeyler yoktu. Bir gün öyle bir yaz günü aylak aylak oturuyorum. Hani artık bir işe mi başlasam falan filan, yani mezuniyetten sonra 3 ay geçmiş bir yere girmem lazım diye düşünüyorum. Ve gazete ilanlarına bakıyorum. Aa, bir baktım Johnson Wax genel müdür arıyor. Ve altında contact isim, irtibat olaraktan Çetin Somay diye bir isim var. Ve bu insanla ben dağda tanıştım. Onunla işte romantik bir, ondan sonra birkaç günümüz oldu. Ve dolayısıyla da ben bu birikimimle Çetin Somay'a yazsam kafadan genel müdür olurum diye düşündüm. Ve CV'mi yazdım. İşte elle yazıyorum. <laughs> Bilgisayarla da değil. Ve ne yazık ki benim el yazım birinci sınıf birinci aydan sonra hiç gelişmedi. Hep aynı kaldı. Ve CV'mi gönderdim. Bekliyorum falan. Yani heyecanlıyım. Mutlaka <laughs> beni alacaklar. Yani başka kaçarı yok. Sonra bir sekreter hakikaten beni aradı. Dedi ki sizi mülakata bekliyoruz. Ha dedim, doğru. Ondan sonra gittiğimde aynı şirket, bu bir danışmanlık şirketiydi ki benim ilk başladığım şirket Coopers & Lybrand. Hem müşterisi olan Johnson Wax'a genel müdür arıyordu hem de audit bölümüne asistan arıyordu. Mektubumu, yani CV'leri şey yapan, ayrıştıran hanım akıllı bir hanımdı.
Görevli mi?
Dolayısıyla benim esasında Johnson Wax'a başvurmamam gerektiğini, başvursam başvursam Coopers & Lybrand'in asistanlık bölümüne <laughs> başvurmam gerektiğini düşünüp benim CV'mi o pile'a koydu ve ben Coopers & Lybrand audit asistanı olaraktan hemen işe alındım. O an
Ama genel müdür olmak için başvurdun değil mi?
Johnson Wax'a, yani Coopers & Lybrand'in müşterisi Johnson Wax'a genel müdür olmak için başvurdum.
Anladım.
Hiç ondan sonra CV'min pile'ı değişti diyeyim, konulduğu yığın değişti ve beni Coopers & Lybrand asistanı olarak işe aldılar. Hiç de gocunmadım. O zaman itibariyle audit diye bir iş yapacağım ama auditin ne olduğuyla ilgili zerre kadar fikrim yok. Ben ekonomi mezunuyum, işletme mezunu değilim. İşletmeciler audit dersi alıyorlar. Ben almıyordum. Daha önceden de duymamıştım. Auditin audio visual'la falan alakalı bir şey olduğunu düşünüyordum. Ha, görsel falan filan bana uyar diye. Ve <laughs> o bilinçsizlikle Coopers and Lybrand'de denetim bölümünde sıfır asistan olarak işe başladım. İşi çok sevdim. Ama işi sevmemin de ötesinde çalıştığım insanları, takımı, şirket kültürünü çok sevdim. Çok küçük başladık. Ben girdiğimde 20 kişi falandı. Çok hızlı, her sene iki katıyla büyüdük. Ben 10. senede şirketin partneri oldum. Bu arada evlendim, iki çocuk doğurdum falan filan. Onları da ondan sonra birlikte götürebildim.
Harika.
Ve 15. senemde ayrıldığımda şirket gerçekten Türkiye'nin ikinci büyüğüne gelmişti ve PwC ile bir ondan sonra merger neticesinde PW ile Pricewaterhouse'la merger sonrasında PwC'ye dönüştü. Ben o dönem 15. senemde artık audit yapmak, yani geriye dönük bir başkasının yaptığı işi incelemektense artık ileriye dönük bir şeyler yapmak, başkasının yaptığını denetlemektense kendim bir şeyler yapmak isteğiyle hakikaten yani merger zamanında denetim bölümünün en başıydım, artı insan kaynaklarından sorumluydum, kurumsal, yani bir sürü alanda bir sürü şey yapıyordum ama bu bana yetti, benim başka bir yola gitmem lazım diye denetim işini bırakıp bir sonraki serüvenime başladım.
Burada şey dikkatimi çekti. Mesela ne kadar enteresanmış. Eskiden birisi bütün CV'leri inceliyor, bakıyor, ona göre eliyor ki hala da böyle ama geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım şey dedi. Artık bunu yapay zeka otomatik bir şekilde yapıyor. Yani işte bu kariyer sitelerine başvurduğunuz zaman o CV'ler elenmiş olarak insan kaynaklarının çalışanlarının önüne gidiyor. Bunu da yapay zekalar yapıyor. Orada yazacağın en ufak bir şey, en ufak bir ayrıntı seni ön plana çıkartabilir demişti. O yüzden çok ilginç geldi bu. Geçmişten günümüze önemli değişimlerden biri. Bir de tabii ki geçmişte gazeteyle arıyorduk. Çok doğru. Enteresandı ama yani hedefin çok yüksekmiş. Bence daha aşağıdan olması daha iyi olmuş ama değil mi?
Evet.
Öyle algıladım.
Bilmem. Yani işte bir şekilde o doğru yola girdim ama şu anki gençlere bakıyorum. Onların da öyle hedefleri var ya.
Evet var.
Dolayısıyla hedefi yüksek tutmak bence iyi bir şey. Eğer yolun üstünde aa ben beceremedim, yapamadım, henüz yapamadım diye hayıflanmıyorsan her zaman insanın hedefinin yüksek olmasını iyi buluyorum. O hedefin yüksek olması belli bir güven veriyor. O güven de hayatın her tarafında sana yardımcı oluyor. Yeter ki boşa, bilgisiz bir güven olmasın.
Evet. Bir de biraz şanslıydım dedin, ona takıldım açıkçası. Ben ona pek inanmıyorum. İnsanlar kendi şansını kendileri yaratıyorlar. Yani orada o başvuruyu yapmamış olsaydın o şansı yaratamayacaktın belki diye düşünüyorum.
Yani doğru, sadece şansla bir yerlere gelinmiyor ama şansın da önemli bir faktör olduğunu, yani doğru zamanda doğru yerde olmanın bir şans olduğuna inanıyorum.
Evet. Daha doğru, evet.
Ben işte audit, yani danışmanlık firmasına başladığımda annemlere falan anlatamadım ne yaptığımızı. Hiç kimse bilmiyordu ama bu mesleğin yükseleceğini, parlayacağını, çok daha ondan sonra kabul göreceğini bilmiyorduk o zamanlar ama öyle oldu. Bu da bir bakıma bir şans.
Evet, doğru, doğru. Ya doğru zamanda doğru yerde olmak da çok çok önemli. Tabii ki şansın da olması önemli. Yani işin tabii esprisi benimkisi ama yine de mütevazı davrandığını düşündüğüm için öyle söyledim. Sen bir şeyler yapmışsın ki buralara gelmişsin. Peki beyaz yakalı olarak kariyerini sürdürdün. Sonra yönetim tarafında ikisi arasındaki fark nasıl? Onu bize anlatsan. Çünkü bizi çok fazla dinleyen beyaz yakalı var. Böyle biraz
Ben hep beyaz yakalıydım. Yani partner olmak, bir danışmanlık şirketinde partner olmak demek gerçekten kurucu hissedar olmak demek değil. Antreprenör olmak demek değil. Sadece yarattığını birlikte paylaşmak, yani kar paylaşımı açısından bir miktar beyaz yakadan farklı ki çok da değil. Bütün beyaz yakalı üst düzey çalışanların bir performansa dayalı ödeneği var. Partnerlikte danışmanlık şirketinde öyle bir şey. Dolayısıyla ben 37 sene boyunca hep beyaz yaka olarak çalıştım. Girişimci olabilir miydim? Yani kendi işimin patronu olabilir miydim? Olabilirdim ama onu denemedim. Herhalde şundan dolayı, bir ekibin içinde olmak, bir ekibin bir parçası olmak beni daha fazla cezbetti diyeyim veya öyle bir fırsatı kendim yaratmayı tercih etmedim diyeyim.
bir de zaten şöyle, artık çok fazla girişimcilik çok fazla Türkiye'de ön planda ama herkes de girişimci olacak diye bir şey yok yani. Ben öyle düşünmüyorum.
Doğru.
Yani
Bence beyaz yakayken de girişimcisin. Sadece şirketin için girişimcisin. Ki bu ondan sonraki çalışmalarımda, yani daha sonraki kariyerimde genelde stratejinin önemli bir parçasında rol aldım. Yani şirketin değer yaratabilmesi için neler yapması gerektiğini hayal etmek, ona göre yapılandırmak ve bunu da daha sonra icra etmek. Tek başıma değil tabii ki, icra kuruluyla beraber icra etme konusunda çalıştım.
Bu da bence girişimcilik.
Kesinlikle, yani orada aldığımız kararlar, riskler, işte verdiğimiz kararlar, onlar da bir girişim sonuçta. Sonuçta ekiple birlikte alıyorsun ama o da bir girişim diye düşünüyorum. İnisiyatif kullandığımız zamanlar da olmuştur mutlaka.
Hı hı.
Onlar da önemli diye düşünüyorum şirket için. Peki bu yıllar içerisinde yaptığın doğrular, yanlışlar, onlar neler?
Kesinlikle. Hı hı.
Belki onlardan bahsedersin bizi dinleyenlere böyle ilham olması açısından.
Doğrular ki yani şu an bile buna hep gurur duyuyorum ve devam etmeye çalışıyorum. Çok sayıda insana dokundum. Çok sayıda çalışma arkadaşım oldu ve elimden geldiğince onların hayatlarına, kariyerlerine kendi bildiğimce yön vererekten, zaman zaman örnek olaraktan çok kuvvetli bağlar oluşturdum. Dolayısıyla benim şimdiye kadarki bütün çalıştığım arkadaşlarımla onlarca WhatsApp grubum var. Dolayısıyla yaptığım ondan sonra doğru işler bir kere iyi takım arkadaşlarıyla iyi ilişkiler yaratıp birlikte hayaller kurdum. Bunlar doğrularımdı. Artı yani kendimce yaptığım şeyler. İnanmadığım hiçbir işe eyvallah demedim. Bu benim başımı zaman zaman yaktı, zor durumda bıraktı ama inanmadığım, kendimi daha sonra mutsuz hissedeceğim hiçbir işi yapmadım. Ama inandığım işi de sonuna kadar büyük bir şevkle yapabildiğimin en iyisiyle gerçekleştirmeye çalıştım.
Harika. Burada önemli nokta herhalde bu kariyerde mutluluk diye çıkardım ben işin özünü. Mutlu olmak, keyif almak.
Ya bence öyle. Sevdiğin insanlarla sevdiğin işi yaptığın müddetçe ve hani kendini de ondan sonra iteklediğin müddetçe her şey daha sonra sana bir şekilde geliyor. Yani kazançlar, ünvanlar ve beklediğin ne varsa onlar zaten seni buluyor.
Kesinlikle. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da şöyle bir yazı gördüm. İyi insanlar iyi insanlarla çalışır ya da iyi insanlar iyi insanları yanına alır. Hani yöneticiyse.
Hı hı.
İyiden kastı da herhalde orada kafa yapısının anlaştığı, mutlu olduğu, keyif aldığı. Hoşuma gitmişti bu yazı.
Yok. Bence oradaki iyi insandan kasıt yani kalben ve ondan sonra senin kafana uyan değil. Tam tersi bana göre seni challenge edecek, seni sürekli diken üstünde tutacak, senin aklını, ufkunu geliştirecek insanlar bence iyi insanlardır.
Evet, evet doğru. Bu dönemde peki yani bu kariyer yolculuğunda diyelim üzüntüler de olmuştur eminim. Tabii ki sevinçler de olmuştur. Böyle ilginç hikayeleriniz var mı acaba?
Of, Olmaz mı? Ya üzüntüm yok. Çünkü ben karakter olarak çok fazla ah keşke biri değilim. Yani ne yapmışsam yapmışımdır. Bunu da sahiplenip yoluma devam etmek istiyorum. Dolayısıyla hani vicdan azaplarım yok. Ama şey olarak yani iki tane işimi çok abrupt diyeceğim. Yani çok şeysiz bıraktım. Şöyle anlatayım.
Gönülsüz mü?
Gönülsüz değil. <laughs> Tam tamına. Çok kararsız, çok ondan sonra birdenbire bıraktım. Sabahleyin işe gittim. Bir şey beni rahatsız etti ve o günün sonunda kalemi bıraktım. Benim için yeter. Ben alacağımı aldım dedim. Topladım eşyalarımı ve gittim. Dolayısıyla hani biraz daha profesyonelce yapabilirdim. En azından <laughs> çocuklarım falan bana o zamanlar bunu söylediler. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Bu asla profesyonel değil, asla ondan sonra kabul edilebilir bir şey değil dediler ama benim profesyonelliğim eğer artık orada daha fazla verim sağlayamayacaksam veyahut da istediğim gibi çalışamayacaksam ve ben o hissiyata sahip isem buna bir gün bir dakika bile devam etmemekti. Tabii ki kimseyi yarı yolda bırakmadım. Bütün bilgilerimi falan daha sonra aktardım ama verdiğim karar çok kesindi ve hiç bir daha sorgulamadan o yola devam ettim. Bu yani artısı var, eksisi var. Bu bir tane örnek. İkinci örnek de çoklu şirketlerde genelde bağımsız, yani ne aileye veya hissedarlara ne ondan sonra başka ortaklara bağlı olmayan bir kişi olarak görev yönettim. Burada ondan sonra iki tarafı da dengede tutmak güzel ve çok meşakkat istiyor. Ancak çok büyük konfliklerde herhangi bir adamın tarafı değilsen o zaman iki tarafın da karşıtı oluyorsun. Yani bir taraf değilsen karşıt oluyorsun ve bu dönemde de bunu yönetmekte o zamanlar biraz daha gençtim. Bayağı zorlandım. Kişisel aldığım durumlar oldu. Hani kendimi anlatmakta zorlandığım durumlar oldu. Çünkü dengeyi sağlamaya çalışıyorum ama her iki tarafta kuvvetli olan taraflar kendi taraflarını çekiyorlar ve ben ortada kalıp bu dengeyi sağlayamıyorum. İki tarafın da düşmanı oluyorum. Bu kötü bir histi. Bilmiyorum, şimdi olsa belki daha iyi yönetirim ama o zamanlar o kadar iyi yönetemediğimi düşünüyorum.
Peki kapatmadan önce son olarak büyüyünce için hedefler diyorum. Bakalım neler söyleyeceksiniz.
Söyledim büyüyünce için o hedef hiç değişmiyor. Büyüyünce hala merak etmeye ve öğrenmeye devam etmek istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Ben merak etmek ve öğrenmek istiyorum. Bu bana yetiyor. Tabii Hedef Filo ile ilgili hiç konuşmadık. Hedef Filo'ya nasıl başladım, ne oldu falan.
Evet, doğru, doğru.
Diğer alanları çok doldurdum.
Biraz ondan da bahsedelim.
Hedef Filo benim bebeğim. Hem göz bebeğim hem bebeğim. Hedef Alyans Holding'deyken Önder Erdem'in girişimcilik ruhu ve projesiyle Hedef Filo'yu şirket nezdinde kurduk. Ondan sonra şirket gerçekten çok hızlı büyüdü. O şirketi bir fona sattık. Benim yollarım ayrıldı Hedef Filo'yla ama dostluğumuz her zaman devam etti. Sonra geçtiğimiz sene Kasım ayında şirketin sahipliği değişip Önder ve Ersan'a geçtiği zaman ben tekrardan Hedef Filo'ya yönetim kurulu üyesi olarak geldim. Şirket bu dönem zarfında inanılmaz değişmiş, inanılmaz büyümüş, müthiş heyecan veriyor. Burada yapılacak çok çok şey var. Çok büyük heyecanlarım var bu şirkete ilişkin. Ama onu da bir dahaki sefere anlatırım.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için. Çok değerli bir yayındı. Umarım herkes için yararlı olur.
Rica ederim.
Çok çok sağ olun.
İnşallah. Çok sağ ol. Bay bay, görüşmek üzere.
Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.